Yani ben affolunmadım herhalde demek günah-ı kebair. Affolunmadı kimse kalmıyor ki çünkü. Birisi affolunursa onun hürmetine hepsi birden affolunuyor. Adamın birisinin çok büyük günahı varmış. Çok büyük, ondan öyle titrermiş. Size tavsiye edeyim. Yahya bin Muaz Kuddise Sirrahul Aziz'in kelamlarından. Yahya vaazıdır. Çok meşhurdu. Allah şefaatine nail etsin. <clears throat> Ey kulum, böyle diyor zaten. Ey kulum, ol günah ki seni benden korkulu eğiliyor. Bir günah etmişsin, böyle korkuyor. Acaba Allah'ın huzuruna ne şekilde çıkacağım ben diyor. O taattan yikrek severim, ibadetten ki seni korkusuz eyliyor. Beni Allah cehennemde yakmaz diyor. Şöyle ibadetlerim var diyor. Bu benliğinden o korktuğum benim için daha iyi diyor. Yani daha yikrek severim o halini. Yahya bin Muaz Kuddise Sirrahul Aziz, sen Allah'ı ne kadar seviyorsan halk da seni o kadar sever. Sen Allah'ı nasıl sevmiyorsan halk da seni o kadar sevmez. Bu manayı daima kendine bul. Beni sevmiyorlar da, kerih görüyorlar da, doğru mu bu yaptık? O Allah'tan geliyor. Sen Allah'ı sevemiyorsun ki seni millet sevsin. Sende bir çirkin görünen hal var, o da Allah'ı sevmediğinden oluyor diyor. Benim kendimize mana bulalım. Arkadaş böyle şey. Benim için şöyle demişler de, efendim böyle duymuş da onun için bunlar hep yalandan ibaret. O gönlüne danışır. Elin şuradan söylediğine inanmaz. Gönlü sevmez de ondan sevmez. Yoksa sen niye sevmezsin? Böyle Yahya bin Muaz Kuddise Sirrahul Aziz, Allah şefaatine nail etsin. Çıktık şeyden, bir mevzudan çıkmış bana, geleyim böyle dolanayım da geleyim. Menakıplar arasında dönelim ki o büyüklerin menakıpları konuşulursa o meclise Allah'ın rahmeti yağarmış böyle. Tenzilur rahmet. Bize görünmeyen bir sürur saçılırmış insanın içerisinde. O kadar sahi ki bu zat. Sahi ki millete yedirdi yedirdi dervişlere.
200 bin akçe borca girmiş. 200 bin lira bugün. Bir gün kendine bir sıkıntı gelmiş. Akşam yatı, ya Rabbi borçlu mu öleceğim ola acaba? Bilmem, korktuğum gibi yedirtmişsin, içirtmişsin, hiç hatırıma gelmemiş. Şimdi de borçlu ölürsem ayaklarım bağlı, ellerim bağlı, ayaklarım da oraya geçecek, tomruk olacaklar. Borçlu ölüp de vasiyet etmeyip de borçlu ölerek veresesi de borcunu vermeden kabirde kalırsa o tomruk olacak. Borcu verilene kadar bağlı diyor Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam. Korkuyorum dedi Allah. Ya Rabbi, ya gece rüyasında Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah şefaatine nail etsin. Geldi rüyasında borcum için kaygı çekme. Rüyada Kerman şehrine git. Kerman şehrinde o borcumu verecekler. Kim o ya Resulallah? Ben onun da rüyasına girdim. Sen orada kürsüde ilan edersen o dediğim kimse sana 200 bin akçayı verir dedi. Sen kaygı çekme git. Gittiler. Orada bir yerde vaaz verdi. Rüyasında haber verince birisi ayağa 40 bin akçe vereyim efendim ben dedi. Yok sen değilsin almam dedi. 200 bin akçe bir kişi verecek dedi. Resulullah'ın dediği doğru olur dedi. Almamış ikinci Cami-i Kebir'de vaaz verdi. Cami-i Kebir'de millet kilitli duruyor. Allah'ın Tanrı Teala Hazretlerinin iki Yahya'sı var diyor. Biri peygamberidir, birisi de bu evliya. Yahya isminde. Çok büyük zat yani. Allah şefaatine nail etsin. Orada vaaz verince şu caminin tahtalısından tak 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 bir şey vuruldu camiden yukarıdan. Bevvap gitti. Kapıcına gitti. Ne anam, kim kadınlardan? Padişahın kızıyım dedi. Yahya bin Muaz bu mu dedi. Resulullah'ı rüyada gördüm dedi. 200 bin akçe hazırladım duruyor dedi. Evet bu Yahya bin Muaz'mış efendim dediler. Efendim burada padişahın kızına emretmiş Peygamberimiz. Yalnız padişahın kızı size bir ricası var. 3 gün vaaz vermeyince teslim edemeyeceğim. Meftun oldum vaazına dedi diyor. Vaazınız tamam olsun da öyle teslim edeceklermiş. Peki diyor. Birinci gün vaazında 10 tane kişi can vermiş böyle. Öldü gitti.
İkinci gün vaazında 20 tane kişi vefat etmiş. Üçüncü gün vaazında 40 tane insan diyor öldü. Cenazeler taşınıyor. O çorakçı Kayseri'de evvelki halinde sigara ne içmediği zamanda, babasına niye çok itaatlı bulunduğu zamandaki vaazından cenaze kaldırıyorlardı. Ben gördüm, ölü kaldırıyorlardı. Yahut da diriden bayılmış da onu kaldırıyor. Hepimizi satıyor, hüngür hüngür ağla diyordu. Sonra istikamet bozulursa bozuluyor. Allah bizi istikametten ayırmasın. Bizde birkaç tane ölü zuhur etti. Niğde'de hacca giderken böyle ayakta dua ediyordum. Birisi yani bağırıyorlardı. Hep birden bağlık vardı. Kadın öldü dediler, onu götürdüler. Bir zaman daha bir üç defa mı ne olmuştu. Cihanda tahtlar yıkıldı, çok ölüyordu o zaman. Allah'ımız kurban olduğum Allah bizi istikametten ayırmasın. Amin. Ya kardeş ya. 7 deve yükü hedaye. 7 deve yükü hedaye 200.000 akçayla teşhir ettiler, çıkardılar. Oğlu neyle beraberdi? Bir dereye, Hatın Deresi diyorlar, geldiler. Şafağla kafası secde ederken oğlu dedi ki, bunu borca da alacak parayı. Bu 7 deve yükünü bir günde hediye eder etrafa. Sehaveti durmaz. Ben yine malsız kalırım dedi. Yastığın büyüklüğünde bir taş aldı babasının başına vurunca eziverdi orada. Orada şehit etti. Eller yanıyor, oğlu öldürüyor. Bu dünyaya güvenilmez kardeşim. Allah cümlemizi ıslah etsin ya. Sonunu niye öyle bağladın efendim kaygılı şekilde? Büyükler satı öyle ölecek de onun için bağladım. Şehitlik madalyası almayınca gitmezler. Büyükler şehitlik madalyası takınmayınca şimdi şefaat edecek daha çok. Hacı Esad Erbili Efendimiz 28 tane hulefası oğluyla beraber Meleme'nin şeyini tarihler yüz karası yazdılar onu. Hiçbir suçsuz, günahsız bunları orada idam ettiler. Menderes bir iki defa mahkemeye vermek istedi. Sonra da olmaz olmaz alalım dedi. Kendini idam ettirdi. Yok yerine yani kendi idam edecek adamları idam ettireceği ettirmedi. Merhameti kendinin eline ayağına dolaştı, böyle öldü gitti. Allah rahmet etsin. Alım size karışmak bir yere.
Ene inde zanni abdi bi. Allahu Teala buyurdu. Ben kulumun bana zannındayım. İman irfanının derecesine ve kuvvetine göre tecelli ederim. Tecelli ederim. Beni lisanen yad, kalben zikrederse, lisanen anar, kalben Allah diye sol memenin altı çarpmaya başlarsa, iyi dinleyelim. Lisanen yad, kalben zikrederse, ben de onu o kulumu zikrederim. Şurada onun şeyi çok, Efendimiz de yazdı ya, sizi daha çok bak, 10 türlü fezkuruni ezkurukum veşkuruni ve la tekfurun. Konya'da 2 gün bütün ulema arasında bununla konuşma yapmıştım evvel bir gittiğimde. Tükenmez. Siz beni şöyle zikrederseniz ben de sizi öyle zikrederim. Beni şükrederseniz nimetinizi artırırım. Böyle böyle devam ediyor. Oralara giremeyeceğim. Kusura kalmayın. Beni lisanen yad, kalben zikrederseniz ben de onu zikrederim. Şeytan ordusundan da o kulumu korurum. Yani onu hısara alırım, o kulumu şeytan ordusundan muhafaza ederim. Ona tevfikimi, inayetimi yağdırırım. Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın kavmine tufan oldu ya, onu bilirsiniz. Efendimizin yazdığı bu hakka dair de kitabı var. Efendimizin hepinize de selamı var. Koku yağını getirmemişsin, orada onu da vermişsin. İnşallah ihvanlarımıza götür de koklasınlar demişti. Sonra da masanın üstünde kalmış, kusura kalmayın. Şimdi sonraki kitabımın üstüne dedi, Mahmud Sami Ramazanoğlu yazılacak dedi. Biliyor ama İnşallah bundan sonra bir devir böyle geçiyor. Çok iyi geleceğinin işaretini duydum geldim bu defa. Gülerek camiye çıkamıyormuşmuş. Hücumdan, ihvanın tasallütünden, bazı mülkü görür diye korkusundan bu defa Erenköy'ü camisine Cuma'ya gideceğim diye. <laughs> Cuma'ya bütün o havlu içi ak takkali ihvardı. Genç. Tüm doldular böyle. İçerisinde vardı ki geç kalmışsın. Yara yara yanına vardım ben. Başka Hicaz'a gittiğim gibi. Müsaade edin dedim. Şöyle baktılar bir hoca geliyor. Seslenmediler. Elhamdülillah. Caminin içerisi çatlar derecede feyizdi yani. Öyle bir huzurun içindeydik elhamdülillah. Selam var. Üç defa selam etti. İhvanlarımıza selam söyle, ihvanlarımıza selam söyle, ihvanlarımıza selam söyle deyip böyle. Efendimizin yazdığı kitaplardan birisinde de bu yazılı. Başka kitaplarda da gören kardeşlerimiz çok ya Nuh Aleyhisselatü Vesselam kavmine <clears throat> tufanla dua etti, gazapla dua etti. Allah semadan ve yerden fışkıran sularla bütün kafiri mahvetti. Biliyorsun oğluna dedi, oğlum etme kuzum ya. Gel iman et ya. <coughs> Dağlara gider kurtulurum ben dedi, iman etme. Yukarıdan gelen sil gözünün önünde şak diye çarptığıyla huzurdan haşa geberdi koydu gitti. Ya kadının biri yoğurt süt getirir kendine. Yani tufan olunca kurban olayım bana dedi. Ben de vapuruna bineyim de kurtulayım diye yalvarır. O kadını Allah unutturdu gitti. Hiç hatıra gelmemiş, binmiş, ne etmiş. Vapurdan indiler, kurtuldular, karaya çıktılar yine bilmiyor. Kadın stiline, sizin burada stil derler, biz cingil derik. Stiline yoğurdu koymuş, fırlayıp gelir. Apa! Yani Nuh Aleyhisselam tacip. Kurban olduğum noktada tufan olursa beni koy. Bütün dünya dağların başından 40 arşın yukarıya çıktı şey, su. Halik-i Zülcelal onun olduğu yere girmediği emretmiş, su oraya girmemiş. Allah Allah, yine mi ayağına yaş gelirdi, tufan oldu mu kurban olduğum Nuh dedi. Yani onun ayağı, Allah'ımız korudu mu koruyor. Bak bizi bir tohumun içinde koruyor. Anamızın batnında koruyor. Dar yerde kalıyor, bir şey olmuyor. Çatlayıp ölmüyor. Doğup böyle büyüyor, anamızın babamızın da kıymetini bilmiyoruz. Ne zahmetimizi çekiyor.
Size misal olarak veriyorum bak. Atlar, kısraklar, içinizde öyle köyden gelenler çok. Kısrağı ne olan? Kolunu dünyaya getirdin mi dişiyle zarını yırtıverir. Allah o firaseti vermiş. Yırtmayacak olursa o zarın içinde çatlar ölür. Ne diye? O hem karnın içindeydi, hem zarın içindeydi, hem derinin altındaydı. Orada niye çatlamıyor da dışarıda çatlıyor? Oranın hayatıyla dışın hayatı birbirine benzemez. Orada hayat ayrı, dışta, dünyada hayat ayrı, kabirde hayat ayrı. Ağzını bastırıyorsun, yine diyorsun ki vel ba'su ba'del mevt. Ölünce dirildi diyor. Halen ağzından gidiyor, döşüne kadar ruh geliyor. Bir kavilde ruh geliyor, döşünün üstüne oturuyor. Suale cevap verecek çünkü. Niye çatlayıp ölmüyor? Oranın hayatı ayrı. Yani Allah'ımızın kudretlerini dinleyelim, bize yani şey verir, Allah'tan havf verir, korku verir, Allah'a muhabbet verir. Allah'ın kudretini düşünelim, duralım. Yani Rabbimiz, Efendimiz bunları bize ibret engiz şeyleri sofrada yemek yerken söylerdi. Bir kadın diyor, 10 gün üst üstüne süt yese diyor, o süt et olur, memesine hiç gelmez diyor. Çocuk doğduktan sonra çocuğun rızkını meme musluklarından vereceği için Allah 10 gün mütemadiyen et yedirtsen süt olur, memeleri dolu süt olur. Makine getirin diyor Efendimiz. Araştırın. O etin içinde bir damla süt var mı yok mu aran yok ki diyor. O et diyor. Ette süt yok diyor. Sütü aran diyor. Et var mı diyor. Hiç et yok sütte diyor. Niye kadın 10 gün üst üstüne başka taam yemese de o sütü yese hiç süt gelmiyor memesine de et oluyor. Yediği süt. Neden diyor o diyor yediği et diyor çocuk dünyaya gelince neden süt oluyor? Bu hep Allah'ın kudretini tefekküre faydalı şeyler böyle tefekküre kardeşim. Allah'ımız çok büyük, Allah'ımız çok büyük. Bizi yoktan var etmiş, varlığından haberdar etmiş. O kadar Yahudi, Nasrani, Mecusi, Çin'den, Amerika'dan, İngiliz'den, Fransız'dan, Amerika'dan, Rusya'dan seçmiş Orta Anadolu'da babamız Babamız Şeyh Mustafa Efendi, anamız Ayşe Hanım ondan halk etmiş. Daha beşikten çıkınca La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedirtmiş. Bu bizim mi? Allah'ın kudreti mi? Doğru söyle. Elhamdülillahi alel iman, elhamdülillahi alel İslam, elhamdülillahi alel tevfik. Allah'ın tevfikiyle, yardımıyla böyle olduk. Yoksa kendimizi kendimiz kurtarmaya imkan mı vardı? Nasıl Allah'a şükretmen, nasıl Allah'a zikretmen, nasıl Allah'a boyun bükmen kardeşim? Beni lisanen yad kalben zikrederse ben de onu zikrederim. Şeytan ordusundan ölürken bir Yasin okur gelir hafızımız üfürür. 70 defa çelik ile çevirmiş gibi çeviririm, şeytanı oraya sokmam diyor Allah'ımız. Milletin başına götürmem. Beni efendim şeytan ordusundan korur, ona tevfik ve inayetimi yağdırırım. Daha devam edelim. O beni gizlice zikrederse gizli bir yere çekilmiş. Allah! En samimi zikir bu. Yani Allah Allah aranda hiçbir hain yok. Şu duysun da daha ağlayarak zikrediyorsun fikri de yok. Çünkü kimse duymuyor. Efendimiz diyor ki çocuklarınızdan ayrı eviniz varsa orada zikrederseniz daha iyi olur diyor. Orada. Gece lambanız var da onu söndürürseniz daha iyi olur diyor. Yani karanlık olduk sıra huzurlu olur. Allah, Allah, Allah. Mevlam'ın duyduğunu anlayaraktan zikredeceğiz. Hacı Esad Efendimiz Mevlam'ı görür gibi zikredeceğiz. Allah'ı görüyor gibi böyle. Sen onu göremezsen el ihsan en ta'budallah. Yani ihsanı haber verirken Allah'ı görür gibi ibadet edin. Siz Allah'ı göremezsiniz. Allah'ı görüyor gibi böyle. Sen onu göremezsen el ihsan en ta'budallah. Yani ihsanı haber verirken Allah'ı görür gibi ibadet edin. İhsanı haber verirken Allah'ı görür gibi ibadet edin. Siz Allah'ı görün. Allah sizi görür gibi ibadet edin. Öyle derseniz nasıl olur? İnan vücudu kaybedersin. Vücut kayıp olur. Allah'a nazarı kayıp olur. Bazı korku da gelir insan hayatını kaybetmiş gibi. Şöyle bir ipliğe, yanmış ipliğin külüne Der gibi kendini seccadenin üstünde bulursun. Ama mellem yerzuk lem yarif. Yaşamayan haber verse kafandan yukarıya gider ama yaşayan haber verirse içine gider söz. Yaşayan haber. Bunun için gizli yerde Allah'ı zikredersen o bambaşka olur. Efendim ihvanlarımızla beraber yeriyle emir başında öyle zikredersek nasıl olur? Allah, Allah. Allah eğer öyle zikrederseniz diyor hadis-i şerifte, ben de sizi Cebrail'in, Mikail'in, mukarrab meleklerin içinde anarım. O meclis bir gün daha dağılmadı diyor. Dağılmadı. O Allah deyip de zikreden meclis affetmedikten sonra dağıtmadım. Her zaman da affettim onları. Yani affolunmadan bir defa dağılmış değiller daha. Zikir bu kardeşim. Ayaktan beri okudum size. Kulum bu beni gizlice zikrederse, ihlas yaparsa, bak insanın içinde anmakta ihlas o kadar olmaz da herkesten hali, masivadan hali, gizli yerlerde Allah'ı zikrederken gözünden de yaş gelirse, buna arş-ı azamımın gölgesinin altına alacağım diyor. Seb'atun yudilluhumullahu fi zilli yevme la, yani sohbet çok zengin. Çünkü siz zenginsiniz. Dinleyen kulaklar zengin. Bugün onun için nereden çeksem o geliyor demeye de imkanım olmuyor. Yani insandan hali, masivadan hali, gizli yerde Allah'ı zikrederken gözlerden de yaş yuvarlanacak olursa buna riyane katılmaz. Kimseye de demez ben bugün gece zikrediyordum böyle ağladım dayanamadım dedim mi riyaya gider. Allah'la baş başa. O bilecek, başka kimse ailen dahi bilmeyecek. Bizim ihvanın birisinin evinin aileyle beraber yerde zikrediyorum. Bakın ağlayacak, şey edecek. Yorganı diyor kafasına bir tecik kıbra öldürürüm sana. Hiç seslenmeyeceksin. O ağlayacakmış, o duyar diye korkuyormuş yani. Genç bir çocuğu. Onun için kardeşim böyle zikredelim inşallah. O beni gizlice zikreder, ihlas yaparsa ben de onu zikrederim. O kuluma verdiğimi melaikelerime bile duyurmam.
Ona verdiğimi meleklerime duyurmam. Melekler kiramen katibi. Yazmış, çizmiş, ortaya koymuş. Mizanın gözüne koyunca amel hafif gelirse Allah benim indimde o kulumun bir ameli var, ben de onu koyacağım şimdi diyor Allah. Ve meleklerime de duyurmadım. Onun kalben zikri, meleklerin de haberi olmayan zikir, kalben zikri koyuverince günahı kaldırıp atıyor, cennetlik cennetlik, gitmem ya Rabbi diyor. İhvanlarım var diyor, ne kadar arttıysa onlara vakfediyorum, bağışlıyorum diyor, onlara dağıtıyorlar, kurtuluyor. İhvan birbirine böyle şefaat edecek. O Allah'ın kahrına uğrayasıca herif buraya evveliye vaaz oldu geldi, şefaat yok ne dedi ya, Peygamberler şefaatla mezun. Halen şefaat-i li'ehlil kebairi min ümmeti. Ümmetimin ehli kebairine benim şefaatim buyuruyor. Öyle değil ya. Ondan sonra evliyalar, ulemalar, Efendimiz, Peygamberimiz de hadisinden söylüyor, ihvanı çoğaldınız, birbirinize şefaat edeceksiniz diyor. Bir ihvan daha bulur tarikata girerse cennette bir derece daha yukarıya gideceksin. Derece ne kadar? Derece ve sâriye ulâ mağfiretin min rabbikum ve cennetun arduhas semâvâtu vel ard uiddet lil muttaqin. Derece 7. kat semanın yukarısından 7. kat yerin altından bu kadar genişlikteki mesafede. Çünkü derece bizim derecelerimiz metreler. Allah'ın büyüklüğü bize nispeten ne kadarsa onun derecesi o kadar. Yani ne kadar büyükse derecesi o kadar büyük verdiği dereceler. Allah, Allah bizleri müstakim yoldan ayırma ya Rabbi. Riyaya, süm'aya kaptırma ya Rabbi. Şimdi riya, süm'a zamanı değil. Neden öyle dedin efendim? Ele göstererek bir ibadet edemiyoruz ki. Görürler diye verdiniz diyor. Yasak, ibadetimiz de yasak. Öyle gün değil. Allah yasak olmayan bir güne çıkart ya Rabbi. Onların isyanları yasak olsun, senin zikrin ya Rabbi açık olsun. Bu senin kudretinde var. Senin kudretinde var. Hak tecelli eyleyince her işi asan eder, halk eder esbabını bir lahzada ihsan eder. Bir anda ya Rabbi tecelli buyur, bu idareyi devir ve uçur, yerine imanları geçir ya Rabbi. Bu senin elinde var ya Rabbi. Bizim gücümüz yetmiyor, yalvarmasını bilemediğimizden bu işi çekip duruyoruz. Kocaman adam gelmiş de dün.
Yok diyor, partilerin hepsi eşkıya. Saydırdım işte. Komünistlerde, masonlarda, kurtçularda, selametçi de diyor, eşkıyalar bunlar. Kendimi ağzıma hiç münasip görmedim bunu. Çok teaccüp ettim yani. Kendi akıncı diyerek getirdiği, Milli Türk Talebe Birliği diye getirip bağırdığı, Allah diye cezbelenip geri indirdiği adamları unuttu da kendine buyur sen baş safa geç de milletvekili dememişler. Yani bu böyle olur mu? Hocamız da kayırmazsa bizi, hacımız da kayırmazsa kimse, bizim ancak bir Allah'ımız var. Ya Rabbi bir tecik sen varsın. Bizi selamete çıkar ya Rabbi. Habibi Ekrem'in hürmetine, Leyle-i Kadir hürmetine, Nur-u Zulam hürmetine, Nur-u Ekrem hürmetine. Keyiflerinizi hafi tutun, böyle şeyleri duyurmayın yahut da silin. Oh! Eğer beni bir topluluk içinde zikrederse ben de o kulu daha hayırlı bir cemaat içinde anarım. Cebrail'in, Mikail'in, Kerub'in, bilin ki melekler arasında zikrederim onu. İnsanlar zaman zaman zikreder, melekler her zaman zikreder. O insan zaman zaman zikreder. Melekler bir kere duydu mu ona istiğfar okumanın için mütemadiyen istiğfar okurlar o kullarıma. Ya ben kulumu onlar arasında zikrederim işte. An Cabir'in radıyallahu an kâle semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi yegul efdalü zikri la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Cabir radıyallahu rivayete göre ben Peygamber Efendimiz'den işittim. Buyurdu ki zikrin en efdali la ilahe illallah.